Ekranda geldi değil mi?
Evet hocam geldi.
Tamam. Hayır olsun inşallah. Biri geldi. Hemen onu bir alalım. Zeynep Nur. Şimdi karışım problemlerinde dikkat edeceğimiz şey şu. Elimizdeki işte tuzlu su karışımı olabilir. Şekerli su karışımı olabilir. Diyelim ki tuzun oranını arıyoruz. Bunu nasıl bulacağız? Tuzun miktarı, yani saf madde dediğimiz şey tuz eğer burada. Tuzun miktarı bölü tüm karışım diyeceğiz. Buradaki saf maddenin oranını bulmuş olacağız. Tamam mı? Karışım içerisindeki. Yüzdesini de aynı şekilde saf maddenin miktarı bölü tüm karışım çarpı 100 diyeceğiz. Bu sefer işte tuzun yüzde kaç olduğunu bulmuş olacağız. Mesela küçük bir örnek yaparsak bir tuzlu su karışımı olsun. Tuz miktarı 20 gram olsun. Su miktarı 30 gram olsun atıyorum. Şurada bakın tuzun oranını ben nasıl bulacağım? 20 bölü tuz miktarı bölü tüm karışım miktarı ne kadar? 50. Buradan tuzun oranını 2 bölü 5 olarak veya 20 bölü 50 olarak bulacağım. Şimdi 2 bölü 5 olarak oranı bulmuştuk. Onu ben bir de 100 ile çarparsam ne olacak? 40 bulacağım değil mi buradan bu işlemin sonucunda? O zaman tuzun yüzdelik oranında %40'tır demiş olacağım. Bunları zaten az çok biliyorsunuzdur. Ve gündelik hayatta en çok karşımıza çıkacak olan şeylerden biri belki bu konudur diyebilirim. İşte kar, zarar, faiz problemleri falan, faiz kaldırıldı. Bunlar da gündelik hayatta kullanılıyor. Bu da işimize yarar. Şimdi 23 gram şeker ile 27 gram su karıştırılarak homojen bir karışım elde ediliyor. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Karışımın şeker oranı demiş. Ne yapacağız? Şeker miktarı bölü tüm madde miktarı diyeceğiz değil mi? Topladığımız zaman ne yapar? 50 yapar. O zaman şeker oranı 23 bölü 50'dir diyeceğiz. Karışımın şeker yüzdesi ne yapmam gerekiyor? Bir de sonra şu zaten oranı bulmuştum. 23 bölü 50 diye. Bir de bunu yüzde çarptığım zaman yüzdeliğini bulmuş oluyordum. 50 ile 100'ü sadeleştirdiğim zaman burada 2 kaldı. 2 ile 23'ü çarptım. Yüzde 46 olarak bulmuş oldum. Karışımın su yüzdesini nasıl bulacağız? Aynı şekilde bu sefer 27 su miktarı bölü tüm karışım madde miktarı çarpı 100 dediğim zaman ne olacak? Yine buradan 2 geldi sadeleştirince. 2 ile 27'yi çarptım. 54 gelmiş oldu. Dikkat edeceğimiz bir şey var bakın burada. Karışımdaki maddelerin yüzdeliklerini topladığım zaman ne yapması gerekiyor? 100 yapması gerekiyor. Aynı zamanda oranlarını topladığım zaman da 1 yapması lazım. Yani şu iki oranla toplarsam birbiriyle ne yapacak? 1 yapacak. Yüzdeliklerine baktığım zaman topladığım zaman da toplamın 100 yapması lazım. Yani işlemi kontrol etme açısından bunu kullanabilirsiniz. Tamam.
Sorunuz olursa sorabilirsiniz. Soru sırasında da sonra da fark etmez. Bakalım şimdi 30 gram tuzlu su karışımının 12 gramı tuz, 90 gramı da 90 gram tuzlu su karışımının 12 gramı tuzdur. Ha, tamam, iki tane farklı karışım varmış. Buna göre bu iki karışım karıştırıldığında oluşan yeni karışımın tuz yüzdesi ne olur diye sormuş bize. Var mı fikriniz, ne yapacağız? Ayrı ayrı.
Hocam o 12 bölü 30 çarpı 100 yaparız ilk başta.
12 bölü 30 çarpı yüzde, burada neyi bulmuş olacağız?
Hı.
Birinci karışımın tuz yüzdesini bulacağım değil mi?
Evet hocam.
Tamam. Buradan ne gelir? 1200 mü bölü 30? Şunları sadeleştirsek. 40 mı gelir? Buradan 40 gelir değil mi?
Geliyor hocam oradan.
Yüzdeliği 40 bunun. Diğerinin ne gelecek?
12 bölü 90 çarpı 100 yapacağız oradan da.
Buradan ne gelir? 90 gitti gitti. Bu 120 bölü 9 bir virgüllü bir şey gibi geldi sanki değil mi? Şöyle yapalım. Bakın hiç bununla uğraşmayalım Mehmet. Miktarlarını bulalım, tamam mı? Şu 30 gram tuzlu suda ne kadar tuz var? 90 gram tuzlu suda ne kadar tuz var? Bunu bulup toplama oranlayalım. Şimdi şurada zaten 12 gram tuz var. 90 gram olanda da 12 gram tuz var. Toplamda ne yaptı? 24 gram tuz var değil mi elimde? Tüm maddenin miktarı ne kadar? 30 gram burada var. 90 gram burada var. Böldüğümüz zaman ne olacak? 24 bölü 120 oranı olmuş olacak. Ben bir de gelip bunu 100 ile çarparsam karışımdaki toplam tuz oranını bulmuş olacağım. Tamam. Yani ayrı ayrı yapmayıp ikisini birleştirdim. 100 ile çarptım. Tamam. Şunu sadeleştirdik. Şununla şu sadeleşti. 2 kaldı. 2 ile 10'u çarptığım zaman da %20'ye ulaşmış olacağım. Anlaşıldı mı?
Hocam şey nereden geldi? O 100'ü anladım da 24 bölü 120 nereden geldi?
Bak şimdi şu birinci karışım 30 gram ya toplam. Bunun 12 gramı tuz. İkinci karışım toplam 90 gram, 12 gramı tuz. Karıştırıyorum ben bunları. O zaman 12 artı 12'den toplam 24 gram tuz var elimde. Ve karışımın toplamı ne kadar? Oranı nasıl buluyordum ben? Saf madde bölü toplam miktar diyordum. Toplam madde miktarı ne kadar? 90 burada, 30 da burada. O zaman toplamım 120. Tamam, bu oranım tuz oranım karıştırdığım zaman bir de yüzde çarpınca da %20 olarak bulmuş oldum. Tamam.
Tamamdır hocam.
Devam edelim. Ne demiş burada? Ağırlıkça %60'ı un olan 55 kilogram un su karışımında 4 kilogram su buharlaşıyor. Buna göre oluşan yeni karışımın su bölü un oranı kaçtır diye sormuş. Şimdi ne yapmam lazım burada? Şu 55 kilogram karışımın ne kadarı su diye bulayım önce. Ardından 4 kilogram suyu buharlaştırayım. Tekrar oranlayayım, tamam. %60'ı unsa %40'ı nedir? Sudur değil mi? O zaman 55'in %40'ını buluyorum ki ne kadar su varmış içerisinde. Toplamı 55'miş. Şu sıfırları sadeleştirdim. 55 ile 4'ü çarptım 220. 10'a böldüm 22. 22 kilogram su var elimde. 4 kilogram su buharlaştırırsam ne olur? Şöyle eksi 4 diyorum. 18 mi kaldı? 18 kilogram su kalır. Tamam mı buraya kadar? Ardından yapacağım şey şu. Su bölü un oranını sormuş bana. Elimde ne kadar su var? 18 var. Peki un ne kadar var elimde? Başlangıca gidiyorum. 55 kilogramdan 25 kilogramı suysa geriye 33 kilogram mı kalır? 33 kilogramda un kalmış olur. Tamam. 18'de su kalmıştı 4'ü buharlaştırınca. Bunu sadeleştirebiliriz de kaça bölünür? 3'e böldüğüm zaman 6 bölü 11 olarak bulurum burayı. Bu anlaşıldı mı?
Hocam ilkini anladım da
Evet. Şunu anladın.
sonrakini anlamadım.
Tamam. Zeynep sende var mı soru? Tamam. Bir daha anlatıyorum.
Yok hocam.
Bakın şimdi bir daha anlatayım ben yine de. Şimdi Mehmet, başlangıçta su miktarını 22 kilogram olarak %40 ile çarparak bulduk. Burada sıkıntı yok. 20 kilograma suysa şu 55 kilogramdan 55 eksi 22 33 kilogram un var elimde. Tamam.
Tamamdır hocam.
22 kilogram sudan 4'ünü buharlaştırdım. 18 su kaldı. Oluşan yeni karışımdaki su bölü un oranını sormuş bana. Su miktarım 18, un miktarım 33. Böldüğüm zaman 18 bölü 33 çıktı. Tamam.
Tamamdır hocam, anladım.
Devam ettim. Bakalım şimdi bu nota bakalım. Homojen bir karışımın her bölgesindeki saf madde yüzdesi birbirine eşittir. Homojen zaten az çok hatırlıyorsunuzdur 9. sınıftan falan. Yani her yerinde özelliği aynı olan karışımlara homojen karışım diyorduk. Homojen bir karışımdan belli miktar dökmek karışımın yüzdesini değiştirmez. Yani şöyle diyelim ki %40 Tuz oranına sahip bir tuzlu suyu ben yere dökersem yarısını, madde miktarı yarıya düşmüş olur ama tuzdan da eşit miktar, eşit oranda, sudan da eşit oranda gideceği için yüzdelik değişmez. Saf tuzun tuz oranı tabii ki de %100'dür. Saf tuz sonuçta. Saf tuzun su oranı, yani saf tuzda su yoktur. %100'ü suysa, tuzsa %0'ı da sudur diyeceğiz. Bunlar da önemli. Ama basit şeyler ya, mantık olarak yani biliyorsunuz zaten. Şimdi bu önemli. Şuna bakalım bakın. Bu özellik çok önemli. Elimde iki tane karışım var, tamam mı? Bir tane B gram tuzlu su var. Toplam B. Ve bunun yüzde A'sı tuz. Şurada vermiş bakın. Yüzde A'sı tuz olan toplamda B gramlık bir karışım var. Sonra yüzde C'si tuz olan D gramlık bir karışım var. Ben bunları karıştırdığım zaman yeni karışımın tuz oranı yüzde X olsun diyorum ve toplam madde miktarım B ile D'nin toplamı olmuş olacak, değil mi? O zaman burada ne olacak? Bakın. Birinci kalemim gitti. Birinci karışımın yüzdeliğiyle bakın yüzde A ile diyelim ki yüzde 20, 20 ile karışımın madde miktarını çarpıyorum. Artı ikincinin yüzdeliğiyle karışımın madde miktarını çarpıyorum. Eşittir deyip karışımın yüzdeliği çarpı tüm madde diyorum. Tamam. Hemen bununla alakalı bir soru yapalım. Kafanıza daha iyi oturur zaten. Şimdi ağırlıkça %20'si şeker olan 20 gram şekerli su ile ağırlıkça %40'ı şeker olan 30 gram şekerli su karıştırılıyor. Oluşan yeni karışımın şeker oranı nedir? Şimdi yeni karışımın şeker oranına ben %X diyeyim. Tamam. Formül neydi? Birincinin yüzdeliği çarpı, yani %20 çarpı toplam madde miktarı ne kadar? 20 gram artı ikincinin yüzdeliği çarpı, yani 40 çarpı 30 gram eşittir karışımın yüzdeliği. Ben bunu arıyorum. Karışımın yüzdeliği de x çarpı toplam madde miktarı. 20 gram burada var. 30 gram burada var. O zaman topladığım zaman da 50 yapmış olacak, değil mi? Şöyle yapalım. Hangi parantez alayım ya da sıfırları direkt götürsem anlaşılır mı? Durun bakayım, kalem bir daha deniyorum. Şöyle bakın. Burayı ben 20 parantezine alayım hadi isterseniz. 20 parantezinde 20 artı şu. Burayı 20 parantezine alırsam ne gelir? 2 gelir değil mi şuradan? 2 çarpı 30'dan şurası 60 geldi. Eşittir x çarpı 50 dedik. Tamam mı? Kalem geldi. Sonra şuradaki sıfırları sadeleştirdim. 5x şurada ne geldi? 80. 82 ile çarptım 160. 5x eşittir 160. Yani bu işlemi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tamam, bana takılmayın. 160'ı 5'e böldüğüm zaman ne çıkar? 36 mı çıkar? 150, 30 çıkıyor mu 36? Yok, çıkmıyor. 32 çıkıyor değil mi? X eşittir 32. Yani %32'ymiş karışımın oranı. Tamam. Anlaşıldı mı? Burada mısınız?
Anlaşıldı hocam.
Tamam. Beşinci soruya bakalım. Ağırlıkça %30'u su, 3x gram tuzlu su ile ağırlıkça %10'u su olan x gram tuzlu su karıştırılıyormuş. Buna göre karışımın su oranı yüzde kaçtır? Tamam, başlangıçta su oranlarını vermiş. Bakın yine aynı formül. Tamam, birincinin yüzdeliği ne? 30 çarpı toplam madde miktarım 3x artı ikincinin yüzdeliğine 10 çarpı x eşittir diyeceğim. Su oranını sormuş bana. Son durumdaki su oranım A olsun. Yani yüzde A diyelim buna. Tamam. Yüzdeliği çarpı toplam madde miktarı. 3x birincisinde, x ikincisinde vardı. O zaman 4x olmuş olacak değil mi? Şu x'leri bakın direkt sadeleştirebiliriz. Yani şöyle düşünün. X parantezini aldığınızı düşünün bu iki tarafı da. O zaman x parantezindeki x ile şuradaki x birbirini götürdü. Şurası 90. Burası da 10. Topladığımız zaman 100 yaptı. Eşittir 4A. A'yı buradan 25 olarak bulduk. Yani karışımın yüzdeliği %25'miş diyeceğiz. Tamam. Devam ediyorum. Ağırlıkça %70'i şeker olan un şeker karışımında x kilogram %45'i şeker olan bir un şeker karışımında ise y kilogram alınarak %65'i şeker olan yeni bir karışım elde ediliyormuş. Buna göre x, y'nin kaç katıdır? Bakın diyeceğimiz şey yine aynı. Yüzdelik çarpı madde miktarı. Yüzdeliğim neymiş birincisinde şeker un karışımında?
%70 mi?
Yani 70 çarpı ne kadar almışım? X kilogram değil mi?
45.
Tamam.
He, tamam.
Artı diğerininki 45 çarpı bundan ne kadar almışım? Y. Tamam. Eşittir neymiş? Karışımın %65'i şeker olmuş. Yani 65 çarpı. Peki karışımın madde miktarı ne burada?
X artı Y mi oldu?
Aynen öyle. Çok güzel. Tamam. X artı Y. Çünkü bakın birinden X aldım, diğerinden Y aldım. O zaman karışımın madde miktarı X artı Y olmuş oldu. Şimdi işlemi yapacağız yine aynı şekilde. Şurada 70x var. Burada 45y var. Sağ tarafta ne var? Çarptığım zaman 65x. Ulan, kalem çok kötü zorladı bugün. Artı 65y. Tamam. Sonra şurada 70x var. 65x'i sağ tarafa şunu bir yazalım. Mehmet sesim geliyor değil mi? Şu 65'i sol tarafa attım. 70'ten 65 çıktı. 5x sol tarafta kaldı. Eşittir. 45'i sağ tarafa atıyorum 65'in olduğu yere. Buradan da 20y kaldı. Her tarafı 5'e böldüğüm zaman da x eşittir 4y olarak bulmuş olurum. Tamam. Bana x'in y'nin kaç katı olduğunu sormuştu. O da 4 katıymış derim. Tamam mıdır?
Tamam.
Herhalde.
Tamamdır hocam.
Tamam. İşte bu önemli. Altın değil mi? Burada altın yazıyor herhalde. Buna dikkat edin gençler, bakın bu önemli. 12 gram 18 ayar altın ile 18 gram 24 ayar altın eritilip karıştırılıyormuş. Şimdi bakın ayar nedir? Gram nedir? Hiç kafanıza takmanıza gerek yok. Bu ayarı yüzde olarak düşünebilirsiniz. Tamam. Ayarımız yüzde. Yani %18 gibi düşünün. Hatta yanlış hatırlamıyorsam 24 ayar saf altın diye biliyorum. İşte burada biraz daha saflık derecesi düşmüş. Başka metaller girmiştir içine. Ama biz bunları direkt yani 18 sanki yüzdeymiş gibi, 24 sanki %24'müş gibi düşüneceğiz. Bunları eritip karıştırıyoruz. Karışımın altın ayarı nedir? Bakın mantığımız aynı. Yüzdelik çarpı madde miktarı. Tamam. %18 çarpı 12 gram artı %24 bu sefer. 24 çarpı 18 gram değil mi burada da? Tamam. Eşittir ne olacak? Yeni ayar. Yeni ayarım ne olsun? X ayar olsun karışımın ayarı. Toplam madde miktarım ne kadar? 12 gram burada. 18 gram da burada. Toplamda 30 gram.
42 mi?
Yok. Yanlış mı ben?
Ay.
18, 12 daha 30.
Ama
Tamam.
ha, ben öyle hesaplamadım hocam. 18'e 24'e hesaplayıp şey yaptım. Yanlış yaptım.
Yok bak. Bu şuradaki 18 ile buradaki 24 yüzdeliğimiz ayarımız. Şu 12 ve buradaki 18 de gramlarımız. O yüzden ben buraya gram toplamını alacağım. Bu yüzdelik, bu da gram toplamı. Tamam.
Tamam.
Şurayı 18 parantezine alıyorum önce.
Tamam.
Sol tarafı. 18 parantezinde 12 buradan, 24 buradan 30 mu yapar? 36 yapar değil mi?
Eşittir 30 çarpı x. Sonra sadeleştirelim. Şurayı 6'ya böldüm. 3 kaldı. Şurayı 6'ya böldüm. 5 kaldı. Şurası ne olur? 36 mı? 36 3'te çarparsam ne olur? 100 kaç yapıyor? 150, 180 mi yapıyor? 180 yapıyor. Eşittir 5x. X buradan ne çıkar? Bu işte 16 mı çıkıyor x? 50, okey. 16 çıkmıyor. Kaç çıkıyor ya? 30 desek 150. Geriye ne lazım 30'a? 6 lazım. 36. Tamam. X eşittir 36 çıktı. Yani yeni karışımın ayarı 10. Bu olabilir mi sizce bu? Bir hata yaptık. Bir bakın bakalım. Çünkü zaten bakın başlangıçtaki ayarlarım 24 ve 18'di. Yeni ayarımın 18 ile 24 arasında çıkması lazım. Bir yerde işlem hatası yaptık. Bakalım. 18 ayar 12 gram tamam. 24 ayar 18 gram tamam. X ayar çarpı toplam gramım 30. Tamam. Şurayı 18 parantezine aldım. 18 artı 24 tamam. Şurası 12 artı tamam. 30x. 6'ya böldüm 3. 6'ya böldüm 5. 90. Heh, şurada hata yapmışım değil mi? Evet. 180 değil. Oradaki çarpma işleminde hata yapmışım. Şuradan itibaren siliyorum, tamam. Var mı işlemi yapan?
Hocam cevap 21,6 gibi bir şey mi çıkıyor?
Bilmiyorum bakalım ama şurada az önce işlem hatası yapmışım. 36 ile 3 çarptığım zaman 108 yapıyor değil mi? Buraya az önce ben 180 yazmıştım. 108 eşittir 5x. Her tarafı 5'e böldüğüm zaman da 21.6 çıkıyor galiba. Öyle mi buldum? Aynen.
Aynen 21.6.
Evet hocam.
8'i 5'e böldüğüm zaman 1.6 gelir. 20 de buradan vardı. 21.6 gelmiş olacak.
Tamam.
Tamam. Zaten bakın bulacağınız şeyin şu 18 ayarla 24 ayar arasında olması lazım. Tamam, ona dikkat ettik. Yani az önce bakın 30 buldum işlem hatası yaparak. Ama böyle bir mantık dışı. Çünkü 24 ayar zaten burada 24 ayarın üstüne çıkamaz. Çünkü bu daha küçük. Ona göre tekrar geri döndük. Tamam. Devam ediyorum. Şimdi kilogramı 12 TL olan 6 kilogram fıstık ile kilogramı 6 TL olan 4 kilogram fıstık karıştırılıyor. Buna göre bu karışımın maliyet fiyatı kaç TL'dir? Bakın aynı yüzdelik gibi düşünün. Tamam, hiçbir farkı yok. Şu 12 TL olması sanki %12 gibi. Bunun kilogramı 6 TL olması sanki %6 gibi düşünüyorum yine. O zaman ne yapacağım? 12 çarpı, yani şunu da yapabilirsiniz aslında. Toplam maliyet fiyatını bulup toplam kilograma bölersiniz. Fiyatını bulursunuz ama ben işte yüzde mantığıyla çözeyim, bir de diğer türlü çözerim. Yani 12 çarpı 6 Artı mantık aynı. %6'ymış gibi toplam kilogram ne? 4 eşittir. Yeni maliyet fiyatı çarpı, yani bu x dedim. Toplam madde miktarım ne kadar? 6 artı 4'ten 10 olacak burası da. 72, 24 daha ne yapar? 96 yapar değil mi? 96 eşittir 10x. Buradan da x'i 9.6 TL olarak, yani yeni maliyetini bu kadar bulmuş olduk. Anlaşıldı mı burası? Zeynep?
Anlaşıldı hocam.
Tamam. Bakın yani aslında yaptığımız şey hem o, yani bir formül vermiştim ya, yüzdelik çarpı miktar, yüzdelik çarpı miktar artı top karışımı yüzdelik çarpı toplam miktar.
Anladım.
Yani şunu da yapabilirsiniz. Toplam maliyeti buldum aslında. 72 TL bunun maliyeti, 24 TL bunun maliyeti. Toplam maliyetim 96 TL. Toplam madde miktarım ne kadar? 4 artı 10'dan 6'dan 10. Yine aynı 10x değil 10 kilogram direkt.
10x.
4 kilogram, 6 kilogramdan direkt 10 kilogram çıktı. Tamam mı? Yani yine toplam maliyeti toplam birimi kütleye bölersem birim maliyetini bulmuş olurum.
Tamam.
Tamam. İki soru daha yapalım, devam edelim. Evet, ağırlıkça %30'u şeker olan 80 kilogram şekerli su karışımının 1/4'ü ile ağırlıkça %40'ı şeker olan 60 kilogram şekerli su karışımı 1/2'si karıştırılıyormuş. Şimdi şunu sorayım önce burada. 1/4'ünü aldığım zaman veya 1/2'sini aldığım zaman yüzdeliğim nasıl değişir? Şeker yüzdeliğim. Var mı söyleyen? Yok mu? Bak,
Azalma ya da çoğalma mı olacak?
hayır diyor bak oradan biri. Kardeşin mi?
Yok hocam, dayı diyor.
Dayı mı diyor? Ha, ama hayır anladım ben, hayır. Azalma ya da çoğalma olmayacak, tamam mı? Bak kardeşinde bir şey var orada, yetenek var. Şimdi demiştik ya en başta bir miktar işte tuzlu su karışımımız var. Ben bunun bir kısmını dökersem toplam madde miktarım azalır ama bunun yüzdeliği değişmez. Çünkü ikisinden de aynı oranda gideceği için yüzdelik değişmez. Şimdi %30'muş ağırlığım. Bakın %30 çarpı 80 kilogramdan 1/4'ünü alıyormuşum. 80'in 1/4'ü nedir? 20 kilogramdır. Tamam. Artı %40'ı şeker olan ne kadarını alırsan al yine %40'lık almış olursun. 60 kilogramın 1/2'si yani 30 kilogram aldım. Yeni oran %x olsun. Toplam madde miktarım ne kadar? 20 kilogram buradan, 30 kilogram buradan. O zaman toplam madde miktarım 50 kilogram diyeceğim. Tamam. Şu bir sıfırla şuradan birer sıfırları götürüyorum. 60, 120, 180, Eşittir 5 x dedim. Bunu az önce yapmıştık galiba. Kaç çıkıyordu buradan? 36 mı çıkıyordu? X eşittir 36'dır deriz.
36 oluyor.
Tamam, anlaşıldı mı bu?
Anlaşıldı.
Tamam Mehmet, devam ettim.
Tamam hocam.
Şu an ya internet ya bilgisayar bir şeyler tekliyor mu hayırlısı bakalım ama geldik yine bayağı. Ağırlıkça %30'u tuz olan A gram tuzlu su karışımı ile ağırlıkça %45'i tuz olan B gram tuzlu su karışımındaki tuz miktarları birbirine eşittir. Tamam. Buna göre verilen iki karışım karıştırıldığında karışımın ağırlıkça tuz oranı yüzde kaçtır? O zaman bakın burada bize bir bilgi vermemiş ama birbiri cinsinden bulmaya çalışalım. Şimdi A gram tuzlu su karışımı var. Bunun %30'uyla, yani şöyle bakın. Tuz ya. A çarpı 30 bölü 100 dedim. Bir de B var %45'i. B toplam. Bunun %45'i birbirine eşitmiş değil mi? Tuz miktarları birbirine eşitmiş. Şu yazmış olduğum denklem anlaşıldı mı önce? Yani ben A'yı ve B'yi birbiri cinsinden bulayım öncelikle. Ardından da karışımın yüzdeliğine bakacağız zaten. Burası anlaşıldı mı? Herhalde anlaşıldı değil mi? O zaman ben ne söyleyebilirim burada? Şu B sayısı dediğim 30'un katı olacak. A sayısı dediğim şey de 45'in katı olacak değil mi? Yani neden bunu diyorum? Bakın şuna 30K dedim. Buna da 45K dedim. Neden? 30 ile 45'i çarparsam 30 ile buradaki 45 çarparsam birbirine eşit olur değil mi? O zaman bu 30'un katı, bu da 45'in katı. Hatta işlemde kolaylık olsun diye ben bunları sadeleştireyim, tamam mı? Hepsini kaça bölebilirim? 15'e bölebilirim. 15'e böldüğüm zaman bu 2K'dır. Bu ne kadardır? 3K'dır değil mi? Şimdi buraya kadar anlaşıldı mı? Bu soru biraz daha güzel bir soru. Anlaşılmayan bir yer varsa bir de anlatayım.
Yok hocam.
Tamam mı? Yani ben burada A'yı ve B'yi aynı cinsten yazmaya çalıştım verilenden yola çıkarak. Şimdi karışımla alakalı işleme geçelim. İkisi karıştırılıyor. Tuz oranı yüzde kaçtır? Şimdi birincinin tuz oranı %30. Madde miktarı ne kadar? A 3K'ydı. Artı ikincinin tuz oranı %45. Madde miktarı 2K eşittir. Tuz oranına X diyorum. Çarpı toplam madde ne kadar? 3K, 2K, 5K.
70.
Ne diyor dayı? Tamam, 5K dedim. Sonra bakın K'ları hemen sadeleştiriyorum. K parantezini aldığınızı düşünürseniz şuradaki K'lar birbirini götürdü. 3 ile 30'u çarptım 90. 2 ile 45 çarptım 90. Toplarsam 180. Eşittir 5x. Yine buradan az öncekinin aynısı. X ne çıktı? 36 çıktı. Bu anlaşıldı mı?
Sıkıntı yok hocam.
Tamam değil mi?